Herkese merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün günlerden cumartesi. Ee, dün Volkan biraz iyi değildi. Ben de böyle iyi değil gibiydim. Biraz böyle mide bulantım vardı hafif. Volkan da aynı şekilde bulantı, bir şey dokundu herhalde yediğimiz. Ee, o yüzden dün videoya başlayamadım. Bu hafta sonu vlogu maalesef cumadan başlamadı. Ee, dün öyle geçti. Bir de sabah e, doktorda randevum vardı. Kadın doktorumda. Ondan sonra bulantı böyle işte çocukları al filan falan böyle geçti. Bugün de e, işe gittim. Sabah çocukları kayınvalideme götürdüm. Kayınvalidem e, baktı bugün. Volkan da işte çünkü takside. E, ben de işe gittim. Çıktım. Kızları aldım. Eve geldim. Karınlarını doyurdum. Şimdi Volkan'ı bekliyoruz. Aslında evi toparlamam lazım. Ev e, yine bir temizlik ihtiyacı var. Ama e, alışveriş de yapmam lazım. Yarın pazar. E, ve bu hafta bakın nasıl çalışıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumartesi. Bir günüm boş var. Cuma günüm boş. O yüzden alışveriş yapayım, hafta içine bir şey kalmasın dedim. Böyle arkadaşlar. Umarım sizler de hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Ee, ama işte böyle tam sizde de öyle oluyordur. yedinci ayın böyle başına gelmeye başladık mı her şeyden bıkıyorum. <laughs> Çünkü Türkiye'ye gideceğim için e, böyle iyice bir motivasyon gidiyor böyle hani bir an önce zaman gelse de gitsek e, diye böyle insanın canı hiçbir şey yapmak istemiyor. Ama mecburuz. Kaç haftamız var yani, bu haftayı da sayacağız mecbur. Ee, beş haftamız var gitmeye. Ee, ama son haftasını ben içinden saymıyorum. Çünkü hazırlıkla çabuk geçiyor. Ee, öyle arkadaşlar. Son videomuzda da Ezgi'nin defilesini çok beğenmişsiniz. <laughs> Sağ olun hepinize. Ee, evet ben de çok beğendim. Tutturdu onları giyeceğim diye. Göstereceğim e, arkadaşlara diyor. Dedim hadi göster. Böyle şimdi Volkan'ı bekleyeceğiz. Hemen bulaşık makinesini doldurdum, çalıştırdım. Ee, en azından o bir çalıştı. Ee, Sıla yolunu soruyorsunuz arkadaşlar. Ee, Sıla yolu da inşallah Allah izin verirse iki ya da üç Ağustos yolcuyuz. Ee, ya üç ya dördünde e, Sıla yolu videomuz gelir Ağustos'ta. Allah'ın izniyle. Onu söyleyeyim. Bir de bu bütçe videosuna çok yazan oluyor. E, bütçe videosunu e, birikimi yapıyorum ben devam. Ama şimdi izin öncesi e, oradaki birikimimi alacağım izin için. Sonra izinden sonra yeni bir e, birikime başlayacağız. Bir sene daha. E, isterseniz beraber yapabiliriz yine. E, çünkü o videomun altına çok geliyor. Mesela bir iki gün önce yine geldi. E, devamı yok mu diye. Ben onu böyle dört seferlik e, hani bir aylık bütçe planını göstereyim diye yayınladım.
Ama izlenmeleri de çok olmadı ama böyle tek tük yine arkadaşlar yazıyor hani e, gelmeyecek mi diye. Eğer isterseniz bilmiyorum ya, kafam karışık o konuda. Bu vlog kanalına da onu karıştırmak istemiyorum pek. Bilmiyorum, belki de ayrı bir kanal mı yapsam sadece bütçe planlamayla ilgili. Onu da karar veremedim. Neyse ben bir onu düşüneyim. E, çünkü sürdürülebilir bir şey olması lazım. E, şimdi, şimdi nasıl olur bilmiyorum. Yani yapabilecek miyim? Hem vlog, hem bütçe videoları, hem iş, hem iki çocuk, hem evin işi. Onu bir planlamam lazım daha doğrusu. Böyle bir kafamda bir şeyler var ama bakalım hayırlısı. Sonra başka bir şey var mı? Başka başka. Başka bir şey yok sanırım. Sadece işte bu hafta çok yoğunuz. Bir de bu hafta Perşembe günü kan sonuçlarım geliyor. Doktora gideceğim. Sabah kızları bırakacağım. Bir iki saat sonra doktora gideceğim. Oradan çıkacağım. İşe gideceğim. sekize kadar çalışacağım. Böyle geçecek haftalar. Ee, aslında böyle yoğun olması da iyi oluyor. İzin zamanı çabuk geliyor o zaman. O da güzel oluyor. Böyle. Şimdi ne yapalım? Volkim'i bekleyelim. Şu arkada e, gözükmüyor da <laughs> şeyleri koydum. Depozitoları, onları da götürelim. Yine doldu. Havada sıcak ya. Dışarıdan falan bir şey alınca ben şişeleri eve getiriyorum çantama atıp. Ee, onlar da öyle dolduruyor. Şişeler doluyor. Havada karanlık. En son videodan sonra e, çoğu yeri gördünüz, böyle sel götürdü. Ama bizim buraya e, fazla gelmedi. Daha böyle alt kısımlarda kaldığımız için e, bu taraflara fazla gelmiyor. Ama dedik ne olur olmaz tabii ki de. E, ama çok şükür bir şey olmadı. Valla böyle bir bunaltıcı hava ama çok da şey değil. Yani o gün e, son çektiğim video günkü kadar bunaltıcı değil. Bakın en azından bir saçlarımı salabildim yani, böyle bir rahatım. Saçlar yapıştı, her şey yapıştı <laughs> kafama sıcaktan. Böyle. Evet. Şimdi ne yapalım? Şimdi e, şu hanımefendiyi alalım. Gidelim.
Ay.
Allah aman bismillah. Düşüyordun. Şimdi bu hanımefendiyi de alalım. Öbür hanımefendiye de soralım. O da gelecek mi? Ee, bir alışverişe gidip gelelim. Sor bakalım ablana. Şu kahkülünü bir toplasak. Şu saçını bir toplatsan.
Mınna mınna mınna. Ablama
Saçlarını toplatmıyor Ezgi arkadaşlar.
toplattırıyorum.
Nerede toplattırıyorum?
Şimdi toplat.
Ee, şimdi.
Abla bitirmek.
Saçlarını toplattırmıyor. Okula giderken falan da böyle hep salık geziyor. Ee, kahkül kesti.
Ablam geliyor.
Güzel duruyor ama uzatırken de e, toplatmıyor işte. Şimdi de uzatıyoruz. Gözüne geliyor. Ama bir daha da kesmeyeceğim.
Ama güzel.
Ee, güzel de sen toplamıyorsun saçlarını hiç.
Baksana kahkülsüz böyle.
Tamam hadi. Hadi bak babayı bekler bizi. Hadi. Volkan da müşteri aldı. Telefonu kapattık. Ee, müşteriyi nereye götürdü onu da bilmiyorum. Olur da belki de uzak tur çıkar, beklemek zorunda kalırız. Şimdi Volkan'ı bir arayayım. Neredeymiş? Uzak yere gittiyse tabii ki de bekle-, beklemeyeceğim. Ben giderim alışverişe ama öğrenelim. Onu da alalım. Ona göre bir şeyler yapalım. Alışverişimizi halledelim. Hadi bakalım çıkalım. Evet arkadaşlar, biz çıktık kızlarla. Valla beni ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Çok güneş vuruyor karşıda.
Ben görün.
Şöyle mi yapsam? Yok, bu da fayda etmeyecek.
Ben mi görünüyorum?
Ee, Volkan arkamızda şu an. Ee, taksiyi bırakıyor. Ben süreyim. Babam bıkmıştır araba sürmekten. Bütün gün on iki saattir araba sürüyor adam. Hoş geldin Volkan.
Hoş bulduk. Merhaba herkese.
Evet, Volkan <laughs> işi bitirdi.
Şu bitmiş halime bakmayın. İşi bitirdik.
Bana W L A N açabilir misin?
Açarım.
Anne babama.
Veylansız yaşayamayan yeni nesil. Alışverişe gidiyoruz. Veylan'ı ne yapacaksın? Hadi bakalım.
Fazla koymayın da nefemi de bırakın.
Alışverişe. Yürüyün.
Babama.
Kameramı tutun.
Anne babama.
Arkadaşları düşürmeyin. Ne yapıyormuş bu? Alışveriş mi kurcalıyormuş bu? <laughs> Torba meraklısı seni. Şimdi eve geldik. Kızları görevlendirdim. Odalarını topluyorlar ikisi de. Ve içeride onlara ait olan eşyaları kaldırıyorlar. Volkan uzandı koltuğa. Ben size alışverişimi göstereyim. Ondan sonra onları bir yerleştireyim. Onlar çıksın aradan. Şimdi önce şu önümdekilerini hemen göstereyim. Lidl'e girdik arkadaşlar. Kısa. Lidl'den ne aldım? Şöyle okula koymaya kızlara böyle çikolatalı waffle aldım. Bir tane avokado aldım. Ve Bulut'un sticklerinden aldım. E, Lidl'e girme sebebim bu. Çünkü bunu çok seviyor Bulut. O yüzden. Sonra şunun e, Kaufland'la devam edelim. Kaufland'dan şöyle çilek aldım. Çünkü çilek pastası yapacağım. Senelerdir yapmıyorum. Ee, daha doğrusu biz küçükken annem yapıyordu. Evlendikten sonra ben bir iki kere yaptım. Ondan sonra da e, yapmadım bir daha. Bayağı oldu yemeyeli. O da şöyle e, Tortenboden'un üstüne çilekleri. E, bir de Türkiye'den aldığım jelatin vardı. Bunun üzerine onu yaparım. E, bir de altına puding. Güzel olur diye düşündüm. Yumurta aldım. Bir paket. Şu çantamı bir indireyim. Allah. Hı. Bir paket cips. İki tane salatalık aldım.
Bir paket Pinguin. Bunlar indirimdeydi Kaufland'da ama söylesem de faydası yok. Çünkü artık yeni, gerçi perşembe, çarşambaya kadar herhalde e, Kaufland'ın indirimleri. Şöyle e, bakın puding dedim ya size. Altına puding yapmak için bunu aldım. Bunu da böyle son anda gördüm. Pişirmiyormuşsunuz. Sütle karıştırıyormuşsunuz. Sert oluyormuş. Bunu sonra ketçap aldım. Şöyle krema aldım. Ee, hazır sıkmalık. Bu da pasta için. Evet, havalar ısındı. Böyle misafirler falan gelince e, balkonda böyle içmek için ice kafe aldım. Biri daha sütlü, birisi de daha çok kahveli. Kızlar da istiyor da o yüzden sütlü olanı onların. Sonra şu içecek yeni çıkmış. Şu e, meşhur Emio içeceği. Kızlar aldı, deneyecekler. Daha doğrusu yeni çıkmış dediğim bu e, bu tadı yeni çıkmış. Sonra şöyle kızlar aldı. E, Fruchtzwerge yoğurt. Ben peynir aldım şöyle. Bir tane mayonez. Cam sil. Sonra şöyle Nutella aldım e, okul için. Bu böyle içinde ya, erimez diye düşündüm. Belki daha iyi olur. Bir denesinler bakalım. Sonra şöyle enerji içeceği var. Bu arada bu bizim buraya özgü bir içecek. Münih'ten sonra yok galiba bu içecekten, enerji içeceğinden. E, Spezi bizim Augsburg'da üretiliyor. Sonra ekmek aldım bir paket. Şunu Ceren aldı. Yoğurt yine şöyle. Ve bunları da Ceren seçti okula koymak için. Böyle hem ekmek yapıyorum hem de atıştırmalık böyle yanına bir şeyler koyuyorum. Koyuyorum tatlı filan, çikolata, bisküvit. Onları kendileri seçiyorlar. Ezgi'ye şunu aldım. Yine okula. Şu dört haftada geçse de okul bir bitse artık, bir dinlensek. Şöyle Nutella. Gerçi okul kapanınca bir dert, kapanmayınca bir ayrı bir dert. Bu sefer de çocuklardan bunalıyor. Sonra Allah bismillah. <laughs> Şöyle kocaman bir karpuz aldık. Bu sefer büyük aldık. Ezgi çok ısrar etti. Dedim al artık. Şöyle pişecek ekmeklerden aldım bir paket. Ve bir şişe kola, yoğurt. Marketine girdik. Türk marketinden de şöyle iki paket çekirdek aldım. Çekirdek de kışın bak hiç çitlemeyiz ama yazın balkonda oturunca çitleniyor.
Şunu Volkan aldı. O sever böyle sos şey salamları. Çocuklar yemiyor. Bir de şöyle sosis aldım. Bir paket. Alışverişim de bu kadardı. E, Kaufland'a toplamında altmış kaç tuttu ya? Depozito da vardı dokuz euro. dokuz euro oradan düşmüş. Toplamında altmış beş euro tutmuş bu aldıklarım. Ama dokuz euro depozitodan düşmüş. Türk marketine on euro verdim. Lidl'e de kaç verdim ben Lidl'e? Valla bir beş falan oraya verdim herhalde. Hatırlayamayacağım şimdi. Evet, şimdi bunları yerleştir. Kim yerleştirecek? Sabah altıda kalktım. Hala şey ayaktayım. Bir tane şey vardı. <laughs> Aklıma hep o geliyor. Tamam. Ee, bir tane şey vardı. Aklıma hep o geliyor böyle çok yorulunca bak gözlerim gidiyor kendi kendine. Bedenim sağ sağ. <laughs> Bedenim sağ. <laughs> Biliyor musunuz onu? Bir ara bayağı meşhurdu. Bedenim sağ sağ. Şey nasıl diyordu onu? Bedenim sağ ama ruhum mu? Öyle bir şey diyordu. Yani benim de öyle. Bedenim sağ ama e, bir de içten görsek. Neyse, Allah'tan yarın pazar. Yarın dinleneceğim bir gün. Ondan sonra devam monoton. Allah sağlık versin de böyle şakasını yapıyorum ama Allah sağlık versin. Her şey hallolur. Ne olur yoruluruz, yatar kalkarız, dinleniriz. Yeter ki sağlık olsun. Bu arada karpuz beş euro tut. Valla bugün başka bir şey yapmayacağım. Temizliği yarın yaparız. Temizliği yarın yaparız. Çünkü gerçekten kendimi zorlamak istemiyorum. Zorla... Tamam. Bu Deutsche Bahn'a şikayet edeceğim bunları. Ay. Hı. Evet, şu sosisleri de atalım. Çok zorlayınca böyle, çok aşırı yorgun düşünce hasta oluyorum ben. Hemen böyle grip falan oluyorum. Patlıcan niye böyle olmuş? Bakın patlıcana ne olmuş. Ama şey, sert daha. Neyse bunları yarın hallederim artık. Buzdolabına girecek. Başka. Şunlar. Buzdolabında tencere var da onu boşaltmam lazım. Yer kalmadı bak. Şimdi anneme geldim arkadaşlar. Ee, evi toparladım hemen. Daha doğrusu alışverişleri. Anneme geldim. Balkonda kahve içiyoruz. Kızlar da benimle geldi. Aslında onları getirmeyecektim. Ee, onları getirmeyecektim ama dayanamadım. Ezgi'nin uykusu geliyor yavaş yavaş. Saat on oldu. Ee, öyle kahvemizi içelim. Kalkacağız. Ondan sonra da Eve yarın bir sürü işlerim var. Onları halletmem gerekiyor. Neyse. Şimdi burada bir dinleneyim de ondan sonra devam edelim. Bugün günlerden pazartesi. Dün bütün gün yattım arkadaşlar. Kendimi iyi hissetmiyordum. Ee, böyle karn ağrım vardı biraz. Bütün gün yattım. Bugün de kalktım. Ee, işe gittim. İşten çıktım. Eve geldim. Çocuklar geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Yemeğe gideceğiz. Evet. Nereye gidiyoruz? Ee, Azyatiş ve Mongoliş yemeğine gidiyoruz. Niye yemeğe gidiyoruz bugün? Ee, Türkiye'deki misafirlerimizi götüreceğiz. Oraya bir gitsinler istiyoruz. Görsünler istiyoruz. O yüzden e, annemler, teyze oğlum, çocuğu, eşi hepimiz oraya gideceğiz. De şu rujumu tazeleyeceğim önce. Allah. Hava da karardı. O kadar sıcaktı ki bugün iş yerinde klima bozuldu. Daha da bir sıcaktı. Zaten dışarısı çekilmiyor. Bayağı sıcaktı, anlayacağınız bayıldım. Şöyle geldim koltuğa uzandım. Bir on beş yirmi dakika gözlerim gitmiş. Bellidir belki. <laughs> Uykuluyum. Ee, öyle o yüzden kendime gelemedim daha. Bu arada yeni e, video günlerimiz var. Paylaştım. Salı ve Cuma günleri. Düşündüm e, salı perşembe mi yapsam diye ama e, şimdilik bu pazartesini değiştireceğim. Çünkü genelde pazarları böyle bir şey yapmayınca da yetiştiremiyorum videoyu pazartesine. O, dedim en iyisi salı yapalım biz. E, benim için de büyük bir kolaylık olur. E, öyle. Şimdi şu rujumu, rujumu yaptım. Rezervasyonumuz saat altıda. Şu rujum kurusun. Hmm, boyalarım falan akmamış. Öyle bir şey gerek yok ama şu allığımı tazeleyeyim biraz. Hmm. Bu arada geçen aldım şu Rival Me'nin bronzeri çok güzel arkadaşlar. Tam bir şey böyle. Çok parlak, parlak değil, mat ama güzel. Görüyor musunuz? Çok hoşuma gitti. Bu bana bayağı bir gider. Bakın çok var zaten. <laughs> Bu böyle güzel yapıyor. Kontürü falan da güzel. Böyle çok kızılımsı değil. Tam kahve. Şimdi ne dedik? Allık. Biraz da allık sürelim. Biraz sıcaktan insan yiyesi de gelmiyor ama bu yemek. Biz böyle sıcakta daha çok böyle kahvaltı tarzı. Karpuz kahvaltı. Öyle şeyler.
Merhaba.
Evet, Volkan da geldi.
Ne şikayet ediyorsun sen?
Ha.
Ne şikayet ediyorsun?
Yemek diyorum aslında, sıcakta yemekte.
<laughs> Evet, insan canı çekmiyor değil mi?
Hı-hı. Mesela yılbaşında gittiğimizde böyle bir hevesle gittik. Ama şimdi aç değilim böyle.
Neyse, yemekleri görünce belki açılırız. <laughs>
<laughs> İnşallah. Şey, e, bilmeyenler için söyleyeyim de açık büfe gideceğimiz yer de o yüzden diyorum.
Ee, yani sınırsız.
Evet. O yüzden söyledim öyle. Hani nasıl yiyeceğim gibisinden. Böyle.
Neyse, sohbet muhabbet derken
Ay bugün var ya beni baydı bu şey, klimanın bozuk olması.
zaten bugün aşırı sıcaktı ya.
Evet, aşırı sıcaktı, bir de işte klima da olmayınca baydı böyle, sırtımdan var ya böyle sular indi. Yazık, kasadaki kadın daha kötüydü.
E, tabii canım.
Kapının oradaydı bir de.
Hiç durmuyor bir de o.
Su gibi oldu. Neyse ki bitirdik bugünü inşallah.
E bir tane pervane taksalardı ya.
Nereye?
Oraya, kasanın oraya, aşağıya.
Hiç aklımıza gelmedi. <laughs> Hiç gelmedi.
Onu sen bir fikir et.
Evet, bir dahakine şey yapayım. Şu saçımı önden toplasam mı? Toplamam ya. Kalsın.
Yani bence yavaş yavaş çıkalım.
Çıkalım. kırk dört geçiyor. Ondan sonra altı dedik değil mi?
Altı dedik. Bakalım.
Hadi gidelim. Parfüm sıkayım bir de bugün.
İnşallah kalabalık değildir. Rahat rahat bakarız.
Ha, olsun.
Yılbaşında kalabalık oldu mu böyle sıkıştı bir şey oluyor.
Evet. Rezervasyonumuz var sonuçta.
Aynen.
Bana parfüm verir misin?
Hangisini?
Kırmızı şişe var orada.
Şu mu?
Yok, kırmızı şişe. Ha. Bugün bunu sıkacağım. Bakın şunu. Paco Rabanne. Bunu da seviyorum ben. Bu artık yok. Daha doğrusu bizim orada yok. Başka yerlerde var mı bilmiyorum.
Kızlar. Hadi yavaş yavaş ayakkabınızı giyebilirsiniz.
Evet, koca çantamı <gasps> bunu da alayım. Açık ayakkabımı giysem. Yağmur da yağacak gibi ama.
Anne, wird es regnen?
Bilmiyorum ki, hava karardı. Saat daha altıya çeyrek var ama hava karardı.
Evet.
Şeyde.
Also nehmen wir mal unsere Jacken mit.
Hırka alın yanınıza.
Ach, ich glaube, das brauchen wir nicht.
Tam hırka almayın o zaman, yürüyün.
Yürüyün yürüyün, einfach çıkın.
Hadi einfach çık. <laughs> Çıkamadık.
Einfach çıkın bakalım. Hadi bakalım.
Heh.
Hadi kızlar.
Allah'ım. Ayakkabınızı giyin. Başka mı giyseydim üstü ya?
Yo, iyi bence.
Çok spor olmadı mı yemek?
Yok.
Açık ayakkabımı giyeyim.
Giy.
Giy giy. Açık giy. Orası sıcaktır zaten.
Açık giy. Hadi bakalım yürüyün.
Bir tane.
Tam biz çıkacağız, yağmur başladı. Mübarek nasıl yağıyor? Ezgi de şemsiye almaya çıktı da alabilecek mi?
Bir şey olmaz.
Oo.
Eve geldik ama nasıl geldik arkadaşlar? Valla iyi hoş da e, şey nasıl diyeyim? Bize göre yer değil orası bence.
Evet ya.
Onu düşündüm oradayken. Çünkü biz böyle aşırı çok yiyen insanlar değiliz.
Vallahi ufak bir tabak aldım. Tamam bitti.
Ha, ben de öyle.
Doydum.
Gördüğünüz tabağı aldım. Ee, biraz salata aldık.
Aha.
Ondan sonra bir de tatlı şey cheesecake yedim ince bir tane.
Az bir şey ya.
Ee, ama şu an var ya şuraya kadar doluyum.
Aynen.
Su içtim bak, o su bile çok geldi bana şu an. Öf, şey yarın iş için şişemi de doldurayım da.
Hmm, sen de koy.
Onu da buzdolabına koyalım.
Ver. Bakalım.
Vallahi arkadaşlar <laughs> dayanamıyoruz ya.
<laughs> Acayip yağmur yağdı bak. Acayip yağmur yağdı.
Evet çok kötü yağdı biz çıktıktan sonra.
Yollar su dolmuş.
Aha.
Ama evlerin içi hiç serinlemiyor.
Evet evlerin içi. Şimdi biz bir ışıkları kapatalım.
Bunu dökeyim mi?
Burayı dökebilirsin. Burayı açalım, balkonu açalım, kapıyı açalım.
Aynen.
Hatta kapıyı şimdi açalım. Niye bekliyoruz? Bizim bu mutfak çok sıcak oluyor. Ne oldu Ezgi?
Efendim?
Acayip
Ne diyor?
Anlamadım ki aşkım.
Giyim acayip.
Heft. Ventilatörü açıver onu.
Hepsini yapacakmış.
Şey yapacak.
Ha, yelpaze mi?
Hava.
Varsa ben şeyi takayım oraya, bekle.
Havalandırmayı taksın baba. Bulut! Oğlum! Bulut'um benim. Valla biz pişiyoruz. Bulut ne yapıyor çok merak ediyorum. Valla bayıla bayıla yatıyor biliyorum ama. Yani o tüylerle. Kel, keltoş mu yapsak seni acaba? Senin saçlarını kessek mi? Rahatlar mısın sen acaba? He? Keltoş yapayım mı seni? He? Allah'ım ya Rabbim ne tatlı bu. Ne tatlı bu, ne tatlı bu.
Ne?
Hı. Kimler varmış orada oğlum? Hı? Kimler varmış? Abiler, ablalar varmış orada. Sen cama çıksana, camın taşı soğuk.
Evet, anladım anladım.
Heh. Cam taşına yat serin serin.
Annesi iyi geceler diyor.
İyi geceler Ezgi.
Ceren abla.
İyi geceler Ceren.
Hadi babam.
Evet, saat dokuz oldu. Ee, çocuklar yarın okul yatmaları gerek. Onlar yatağa. Bize de iş var. Yarın morgen Arbeit.
Arbeit, Arbeit.
Bize müsaade arkadaşlar. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşürüz. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Yani kapı cam aç.
Açalım, şurayı da açalım.
Tek korkum bulutun buradan çıkması. Oo.
Dur, ben sana orayı açacağım ama ben orayı süpürmem gerek.
Vamos a bailar.